London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cevahir.
Ben Mevican.
Meycan, hoş geldin sonunda.
Evet. Oo, hoş bulduk.
Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadın, teşekkürler.
Bir şey değil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi yaptığım tişört sonunda çıktı. Evet. Meycan, senin dediğin gibi tüm Los Santos mağazalarında. <laughs> Freddy Fazbear tişörtü arkadaşlar.
Aynen.
Freddy Fazbear Pizza tişörtü. Five Nights at Freddy's 2'ye özel bir tişört yapmayı düşündüm. Gördüğünüz gibi Chica, Bonnie, Freddy, Puppet, Balloon Boy, Purple Guy falan filan hepsi var.
Bir şey soracağım.
Evet, buyurun sor.
O kadar Five Nights at Freddy'si bitirdin. Hangi bölüm, hangi serisini en çok seviyorsun?
Hangi serisini en çok seviyorum? Birinci oyun benim için daha farklı. Fazla korkutucu olması da o kadar çok seviyorum ilk oyunla tanıştığım için.
Hmm, anlıyorum.
Adam gibi oynayamasam da. Neyse, tişörte geri dönelim.
İlkler her zaman ilktir yani.
Aynen. Lan dur, tişörtü tanıtıyorsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tişört böyle. Video fazla uzun olmayacak zaten. Sırf tişört tanıtalım diye. Beğenen arkadaşlar beğenilerine iletebilir falan filan.
Ya bir şey soracağım ya.
Başka bir şey. Dur bir dur, sus bir ya. Arkadaşlar farklı tişörtler ya da formalar falan filan görmek istiyorsanız hangi tişörtü ya da formayı görmek istediğinizi yorumlar kısmında bize iletebilirsiniz. Meycan, senin sorunu nasıl cevaplayayım biliyor musun?
Evet. <laughs> Yani, olur olur.
Havuza uçarken cevaplayayım mı senin sorunu? Hadi o zaman, hadi. Haydi.
Havada olsun mu?
Haydi. O zaman o.
<laughs>
<laughs> Sor hadi, sor hemen.
Şimdi bu siyah tişört de hani bunun beyazı çıkar mı? Hani beyaz şey pardon. Böyle koyu tenliler için falan.
Yakında çıkar inşallah.
İnşallah.
O zaman arkadaşlar sağ üstte çıkan videoyu izleyebilirsiniz oraya giderek. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinize güle güle.